Her, herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber Brawl Stars gizemleri part altı onu çekiyoruz. Yeni karakter geldi, son değilmiş. Şimdi bekleyin arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, bugünlük üç tane video çekiyorum. Yeni karakter geldiği için. Yeni karakter.
Wasabi!
Yeni karakter Kenji arkadaşlar. Yani nasıl geldiğini anlatıyorum. Çok gizemli bir karakter. Yani gizemli derken o gizemli derken yani içinde böyle şeyler bulunuyor. Zaten belliydi. Çünkü böyle bu simge için şu savaşçının ustalık yolundan açılır. Kenji. Bir de diğer bilindiği, bilindiği şey. Bir saniye. Bu mu? Bir saniye arkadaşım, bulmaya çalışıyorum. Dur dur dur. Belli olan şey burada Kenji var arkadaşlar. En altta Kenji var. Bir de. En altta Kenji. Burada da en altta Kenji var. Burada da çok belli yani. Evet arkadaşlar, o yüzden Kenji geldi.
The frog in the well knows nothing of the ocean.
Herkes kız olduğunu düşünüyor şu topuz, topuz, topuzu, saçı, üst, üstü, üstü. Ama bir şey fark etmediniz. Sakalları var Kenji'de. Bu arada kızların, kızlar böyle olmaz. Sesi de bir erkek gibi çıkıyor. Tekrar bakalım.
My knife, your life. <laughs> Brother, sashimi style.
Fark ettiyseniz diyor ki haha Lula ve daha iyi. Lula derken Lula'ya gelelim.
Oh, poor baby.
Yani
Oh baby.
Gülüşü bir şey fark etmiş olabilir. Yani gülüşü değişik yani. Okuyorum. Bu son derecede be becerikli sushi şefi Star Park'ında ta kendi restoranını işleterek hayatının tadını dosyasıyla çıkarıyor. Şimdi önemli yeri. Ancak geçmişiyle ilgili sakladığı bir şeyler var. Üç nokta. Ama canım sushileri lezzetli olduk, olduktan sonra kimin umurunda? Evet. Geçmişiyle ilgili bir şey saklıyor. Bunu size öğrenip hemen söyleyeceğim. Kız gibi benziyor. Şu böyle insan, bir de herkes insan olduğunu biliyor. Bakın şu balığa bakın. Balığı nereden alıyor? Yani balık, belki balık seviyor. Tekrar bakalım. Sushi'lerine bakın arkadaşlar.
Time to chop and drop.
Bak. Sus, sushi'leri kesti. Ya balıktan ya balık balıkla yapıyorsa ya sırrı oysa. Yani onda bir takıldım. Arkasında niye balık tutuyor? Evet. Çok değişik bir karakter. Eski bir samuray bir de. Onu biliyorum. Eski bir samuray. Şimdi bakalım, denemeyeceğiz. Böyle atladığında da balıktan atlıyor yani. Balık mı yapıyor yani? Yürüyüşü de böyle bir değişik keserek gidiyor. Şu da ya şef. <gasps> Anladım, anladım. Şu şef onun işareti olduğu için şef dönüyor. Çok değişik yani. Şimdi anladım. Şu şef işaretini görüyorsunuz değil mi? Dönüyor böyle. O bir şef eskidenmiş, yapıyormuş ve böyle olabilir yani. Ben öyle düşünüyorum. Ben de bilmiyorum. Böyle kesmesi de çok iyi. Çok kişi kesebiliyor yani baktığınızda. Bu arada niye balık atarak orada bir sofra açılıyor? Tekrar göstereceğim şu kişileri öldüreyim. Bak balık atıyor, sofra açılıyor. Değişik yani. Sofra açılması biraz değişik.
Buraya gidiyorum. Tekrar gösteriyorum. Bakın kenji'nin atlı, kenji'nin olduğu yere bakın. Şimdi ben atlıyorum. Kenji burada. Cemre Duruzek. Bakın. Sofra açılıyor yani, değişik. Parça açın niye yok bu arada? Şimdi balığa bakın. Balık atlıyor, kesiyor. Balıkla beraber kesiyor yani. Bu da biraz değişik. Kenji geldi, oyunlar biraz daha karıştı. Şimdi sese bakın. Şu ekrana bakın. mister P yok, ekrana bakın. Kırmızı olmuş. Her yer böyle kırmızı bir ev gibi olmuş. Sesi açıyorum. Beni dinlemeyeceğin.
El Primo!
Videoyu durdur.
Arkadaşlar bu değişik bir ses veriyordu. Niye ses yok şimdi?
Ben sabahtan beri burada kalacağım.
Yani e, ar arkadaşlar sesi nasıl olması şimdi anladım. Bir saniye. Şunu yapalım. Bilmiyorum arkadaşlar ama gerçekten ses geliyordu. Gerçekten diyorum. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Şurada bir kılıç var. Şu evin böyle vazosunun biraz yakında kılıç var. Kılıç. Gösteremiyorum bakın. Diyorum. Benim mister P'nin tam önüne bakın, bir kılıç var. Tam önüne bir kılıç. Bir de şu vazolar sallanıyor. Şu mister P'nin karşısına bakın, vazolar sallanıyor. Ben fark ettim bunu yani. Değişik. Arkadaşlar şimdi sesi dinleyin. Ay pardon. Bir saniye. Arkadaşlar Brawl Stars'a geri gireceğim. Size sabahleyin diye göstermek istiyorum. Bir saniye. Arkadaşlar gördünüz Brawl Stars'taki sesi. Ve bende gözükmüyor ama gerçekten böyle bir ses var. Geldiği için bakın, geldiği için. Bir saniye.
Kenji geldiği için böyle sesler var. Bir saniye. Böyle. Şimdi Brawl Stars'a geçmeden önce size bir şey daha gösteriyorum. Kılıç. Dur. Şuradaki kılıç ucu. Gördünüz değil mi? Kılıç ucu. Dükkan gözüktüğü için olmuyor. Kılıç ucu. Bir de şu döner. Şey. Biraz dönüyor. Bakın dönüyor. Bu da dönüyor. Dur şu. Yani size bunları göstermek istiyorum. Bu kadar. Arkadaşlar göstereceğim şey bunlardı yani gizemini anlamanız için asla Brawl Stars'tan çıkıp başka bir videoya geçmem. Şimdi tekrar bir sesini inceleyelim. Kenji'nin sesini inceleyeceğiz. Gizemli olarak Kenji'nin nasıl bir gizemi olduğunu anlatıyor bu video.
Royalty and duty. 地金が出る。 Justice has been served. One blade, many brothers. You're no match for my blade.
Se- sesini inceledik. Böyle. Süper özelliğine bakalım. Sas hımı usulü. Sas hımı usulü bilmiyorum. Siz belki inceleyebilirsiniz. Ben sadece söyledim. Ee, bir de dükkana girelim. Kenji'nin bir tane şeyine bakalım. Evet, gene ilgili bir şey var. Bu sp bu sprey böyle gördüğünüz gibi arkasındaki balığın spreyi görüyorsunuz. Değişik yani, balıktan bir şey çıkabilir yani, güzel çıkabilir. Bakın. Şu Kenji'nin böyle tıraşlanma rozetine baktıysanız arkasından böyle mavi bir şey geliyor. Böyle mavi.
Böyle arkadaşlar, böyle sevinç, böyle böyle utanınca sevinince böyle bir şey geliyor. Bir ay gibi bir şey yani, bir kalp geliyor ama çok değişik bir kalp. Fark ettiyseniz de eli böyle yaralı. Şöyle. Bir saniye bir dur Kenji. Bu eli yaralı. Gördüğünüz üzere. Eline bakın. Yaralı. Değişik yani. Kenji'nin diğer kostümü. Meyve Samuray Kenji. Bunun bir oyunu da vardı. Meyve kesiyorduk, meyve kesiyorduk. Kenji oradan yapmış olabilirler ya da meyveyi oradan yapmış olabilirler. Size bunları söylüyorum. Bu videomuz böyle. Kenji ile bitiriyoruz. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Daha video gelebilir mi hiç bilgim yok. Siz gene de takipte kalın.